Merhaba, hoş geldiniz. Ben İpek ve bu videoda sizinle neler giydiğimi paylaşacağım. Kaç tane kombini çekerim bilmiyorum ama dışarı çıktıkça çekmeye çalışacağım. Bugün şöyle bir tane crop mu diyeyim, tişört mü diyeyim, öyle bir şey giydim. Çok kısa değil aslında, crop denecek kadar kısa değil. Bir tane böyle pantolonum var. Bu arada 2 kilo verdim. Gerçekten bunu gururla söylüyorum çünkü çok zor İtalya'da kilo vermek ama böyle pantolonlarım zaten böyle bol olan pantolonlarım biraz daha bollaştı. Yine de giydim, çok rahat ediyorum diye. Bu pantolonu biliyorsunuz. Çok geniş, çok rahat bir pantolon. Ve evet, çantamı da göstereyim, unutmayayım. Şu çantam. Bu zaten benim en çok kullandığım çantalardan biri. Bu arada bunu çok seviyorum. Böyle bir tane taç almıştım geçen. Hemen onu da taktım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? AVM'ye falan gideceğiz. Belki markete uğrarız. Haftalık alışveriş falan yapabiliriz. Böyle yani. Bugünlük kombinim böyleydi. Sizinle paylaşmadan çıkmayayım istedim.
Not your baby girl. I'm gonna rule my own world. Tell me what to do. Just some respect, just like you should. I do it on my own. To tie me down just like a tie. Start a fake shit, erase it. You know I'm more than flesh and bone. Stop, you get in my way. Hand out, stumble my business, I slay. Let your plan B, I do for the night race. In my head, a pussy on do that.
Yeni bir kombinle karşınızdayım. Bugünkü amacım uzun zamandan beri giymediğim şeyleri giymekti. Dolabımda sürekli duran yıllardır ama galiba son 2-3 seneden beri giymediğim şeyler. Bu H&M'den aldığım güzel bir tişörttü. Bu tişörtü çok seviyorum gerçekten. O zamanlar, ilk aldığım zamanlar çok kullandım hatta. Şurası baya böyle elastik bu kısmı. Normalde dantelli şeyler çok rahat olmaz biliyorsunuz ama bu baya rahat bir tişört. O yüzden çok seviyorum. Altına böyle bir tane eteğim var. Bunu yıllar önce Koton'dan almıştım yine. Renginden dolayı ve hani şeklinden <laughs> dolayı her şeyle kullanılmıyor. Beyazla kullandığınızda çocuk gibi oluyorsunuz. Siyahla bir tek uyuyor bence. O yüzden bugün bunu değerlendireyim istedim. Aslında arkada diğer eteklerim var ama onlar yeni ve sürekli kullandığım etekler. O yüzden dedim ki bugün amacın dışına çıkmıyorsun ve bunları giydim. Çanta olarak arkamda gördüğünüz çantayı alacağım. Hatta bir göstereyim üzerimde. Bu çantamı alıyorum bugün. Aslında daha klasik bir çanta alınabilir miydi? Evet ama ayağıma hani böyle hafif topuklu bir şey giymem gerekirdi. Ben bugün bir sandalet, hatta parmak arası bir sandalet giyeceğim. Aslında şu anda saat 6:30 dışarı çıkıyoruz ama gece devam edecek miyiz bilmiyorum. Bir şeyler içmeye çıkıyoruz eşimle. Eğer gece devam edersek diye düşünüp daha şık bir şeyler giyebilirdim ayakkabı olarak ve çanta olarak ama böyle orta şıklıkta bir şeyler tercih ettim. Hazırım, şu anda çıkabiliriz.
The end of time, I can see the daylight. Eyes were perfect. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you were for me.
No, controllo della mano chi eh?
Maybe I'm sorry.
No problem.
Baby, don't be sorry for
Günaydın. Saat sabahın 10'u ve ben hazırlandım. Dışarıda biraz işlerim var. Dışarı çıkacağım. Postadır, avukattır falan o tarz işler. Çıkmadan bir kombinimi yine size göstereyim istiyorum. Şöyle bir tane gri güzel bir tişört giydim. Pamuklu, çok rahat. <laughs> Altına da böyle çok rahat, aşırı aşırı pijamamsı bir şey biliyor musunuz? Aşırı da bol. Nasıl gösterelim? Evet. Aşırı da bol bir pantolonumu giydim. Annem şimdi oradan diyor ütü yapmamışsın ütü. Anne yapmadım yine ya ütü. Benim böyle bir ütü yapma sorunsalım var. Çanta olarak da bunu alıyorum. Çok sevdiğim bir çanta. Şimdi çıkabiliriz. Bu arada gözlerim fena. Hiç makyaj yapmadım. Güneş gözlüğü takıyorum diye. Yazı bu yüzden seviyorum. Hadi çıkalım. Bugün burada çok güzel bir festival var. Bütün aile akşam oraya gitmeye karar verdik ve ben giyindim. Şöyle çıkmadan size üstümü göstereyim istedim. Böyle bir tane elbise giydim. Üzerinde de bir dakika tam bir üzerime geçireyim. Öyle görün. Şu birlikte almış olduğumuz gömlek var arkadaşlar. Bayağı uzun bir gömlek. Hava böyle hafif esiyor. O yüzden hani garanti olsun diye böyle ince bir gömlekle kullanmayı tercih ettim. Bu arada şu madalyonu size göstermeden gitmek istemiyorum. Ablamın hediyesi. İkizler Burcu'nun madalyonu. Hazırım şimdi. Bu arada saat 8.30. Dışarıda böyle hafif bir ışık vardı ama ben şu an ışığında sizin için açtım çünkü beni net görün istedim. Bilmiyorum ne kadar net çıktı. Böyle hazırım. Bir tane de siyah sırt çantası alacağım ve gidiyoruz. Zar zor park yeri bulduk. Arkam hep arabalarla dolu. Neyse şimdi ilerliyoruz.
Sempre tutta quanta la verità, almeno quella che tu vuoi sentire.
Bugün üzerimde şöyle vatkalı bir tişört var. Zaten bunu bu yüzden almıştım. Hatırlarsınız, birlikte seçmiştik. Altında normal bir blue jean var. Çok rahat, sportif giyindim. Beyaz spor ayakkabılarımı giyeceğim. Ve nereye gidiyoruz? Bugün bir aile dostumuzun oğlunun kutlaması vardı. Annemler buradaydı. Biz o yüzden gitmek istemedik. Hani annemlerle daha çok vakit geçirelim diye. Ama çok yakın aile dostumuz olduğu için de gidip tabii ki tebrik etmemiz gerekiyordu. Şöyle hediyelerini dün aldık. Bu kız kardeşime, bu da asıl kutlamanın sahibine. Kız kardeş biraz küçük olduğu için kıskanmasın. <laughs> Şimdi çıktık oradan. Şöyle bir şey vermiş, masalara koymuşlar. O zaman kutlama yapılırken bize ondan verdi. Bir de böyle bir tane kutu var. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Bu da hediye olarak verdikleri şeymiş. Eve gidince açarım. Merak ediyorum. Ah, böyle bir kum saati. Çok hoş görünüyor. Beğendim. İçinde bir şeyler daha var. Şekerleri. Ama samimi olacağım. Ben bunları daha çok beğendim. Şöyle İtalya'nın simgesi Vespa'lar. Güzel bir masa belirleyicisi seçmişler, objesi seçmişler diye düşünüyorum. Diğeri de hediyelik eşyası çıkarken verilen.
Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Ciao ciao.